İşitme vesilesi olan kulak feleği. Ey kulak sahibi! Kulaklar sana nida ediyor. Rahman'ın sana münacatı zamanında hitabını yücelt. Eğer sana gelen hikmetleri dinleyip darıcağında toplarsan, bütün surlar senin için birer felek olur. Yok, o gelen hikmetlerden sağırlar gibi davranıp hiçbir şey elde etmezsen, o vakit bütün varlıklar ortağın olur. Ey evlat! Allah seni muvaffak kılsın. İşitmek güdüsü ancak huzuru kalp ile dinlerse hikmetleri işitir. Söylenecek sözler veya gelecek sırları kavramak için kalbinde gaflette olmaması şarttır. İşitme güdüsünün huzuru kalple işitmesinin delili yazacağımız şu ayettir. Şüphe yok ki bunda elbette bir öğüt vardır. Kendisi için bir kalp olan veya kendisi şahit olarak kulak veren kimse için. Kaf otuz yedi. Öyleyse işitmenin hakikati Allah'ın insan üzerinde okuduklarından anlamaktır. Ey evlat! Hakk'ın senin ve ebna-ı cinsinin üzerine olan okumasını sadece Kur'an'a has olduğunu zannetme. Zaten Hakk'ın okumasını böyle zannetmekte sofilerin meşrebi değildir. Bilakis bütün kainat kitabının sayfelerini, satırların ve kelimelerini akıl edesin diye okumaktır. Zira Allah Subhanehu şöyle buyurmaktadır. Ve şu misalleri ki onları insanlar için irad ediyoruz. Ma mafi, onlara bilginlerden başkası akıl erdiremez. Ankebut kırk üç. Senden ibaret olan küçük kitaptan hiçbir şeyin mülahazası seni o yazılmış büyük kitabı okumaktan engellemesin. Zira Hak Teâlâ kitabı kebir olan şu kainatı sana tilavet eder. Bazen de seni sana tilavette bulunur. Öyleyse sen hangi makamda bulunursan bulun, Rabbinin sana olan hitabına kulak ver ve hep onun hitabına karşı hazırlıklı ol. Kendini ağır işitmek ve sağır olmak illetlerinden koru. Sağır olmak illeti, Kur'an diye tabir edilen Kitab-ı Kebir'den Hakk'ın sana tilavet ettiklerini idrak etmene manidir. Ağır işitmek illeti, Hakk'ın seni sana olan tilavetini idrak etmene engeldir. Senden ibaret olan kitabın bu kısmına Furkan diye tabir edilmektedir. Zira insan kainatta ayrı ayrı dağılmış bütün unsurların birleştiği yerdir. Tilavet manasını inşallah bu bölümden sonraki kısımda açıklayacağım. Fasıl.
İşitme duygusunda tahkik sahibi gerçek bir dinleyicinin alameti. Dinlemekle alakalı varid olan ilahi buyruk ve yasaklara kulak verip ve o buyruk ve yasaklara riayet etmektir. İlim, zikir, güzel vaiz, güzel söz ve Allah'a yapılan güzel övgüleri dinlemek gibi. Gerçek bir dinleyici, saydığımız bu hususlarla alakalı buyruk ve yasakları dinlemesi gereği o güzel şeyleri can kulağıyla dinler ve onların birer emri ilahi olmasından ötürü derhal uygular. Yazacağımız hususlara riayet etmekte gerçek bir dinleyicinin alametidir. Boş söz, gıybet, iftira, bühtan, cidal, Allah ve Resulünün dinlenmesini yasakladığı şeyleri dinlemeyi terk etmek. Allah Celle ve Ala yüce kitabında bu sıfatlarla vasıfladığı kimseleri övmüştür. Ta ki başkaları da onlara uysunlar. Biz de o niteliklerle vasıflananların yoluna girdiğimizde Allah'ın yüce kitabında onlara olan övgülerinde bizlerin de payı olduğunu bilelim. Allah Subhanehu onları şöyle vasıflamaktadır. Bunlar yaramazla kırdılar, işittikleri zaman ondan yüz çevirdiler ve bizim amellerimiz bize, sizin amelleriniz size aittir. Size selam olsun, biz cahilleri aramayız dediler. Kasas elli beş. Bunlar cahillerin irşadından ne zaman ümitsizleştiler, işi Allah'a havale ettiler ve kendileri her şeyden yüz çevirdiler. Yalnız Allah'a yakin olmaya vesile olacak amellerle iştigal ettiler. Böylece şer'an cahillerden yüz çevirdiler ve hakikaten de selameti buldular. Yine Allah Azze ve Celle gerçek dinleyicileri yüce kitabında şöyle yad etmektedir. Resul'e indirilen Kur'an-ı Kerim'i dinledikleri vakitte hakkı tanıdıklarından dolayı gözlerinin yaşla dolup taştığını görürsün onların. Şöyle derler: Ey Rabbimiz, iman ettik. Artık bizi Hakk'a şahit olanlarla beraber yaz. Maide seksen üç. Zaten biz Rabbimizin bizi de salihler katına katıp koymasını umut edip dururken ne diye Allah'a ve bize gelen hakikate iman etmeyelim? Maide seksen dört. İşte Allah'ın onların bu söylediklerinden dolayı altından ırmaklar akan cennetleri kendileri için ebedi kalıcı olmak üzere onlara mükafat olarak ihsan etti. Bu iyi hareket edenlerin mükafatıdır. Maide seksen beş.
Allah Azze ve Celle'nin yüce kitabında gerçek dinleyicilere nasıl mertebeler verdiğine bir bak ve ibret al. Onlar öyle kimselerdir ki işittikleri hususları tanıdıklarından ötürü gözleri yaşlarla dolup taşar. İman onların makamı ve muhsinlerle onların varacakları yer cennettir. Öyleyse Hak'tan gelen her şeyi can kulağıyla dinlemek çok önemli bir vasıftır. Allah Subhanehu gerçek dinleyiciyi yine şöyle tanımlamaktadır. Ancak seni can kulağıyla dinleyenlerdir ki davetine icabet eder. En'am otuz altı. Allah Subhanehu görüldüğü gibi bu ayette Allah'ın davetçilerine icabet edenleri övmektedir. Bir sonra yazacağımız ayette ise davetçilerin davetine icabet etmenin ilahi bir emir olduğunu göreceğiz. Ey kavmimiz! Allah'ın davetçisine icabet edin. Ona iman edin ki Allah sizin günahlarınızdan bir kısmını yarlığasın ve sizi çok elem verici bir azaptan kurtarsın. Hikmetin iki şey arasındaki münasebette bağlantısı olduğundan dolayı Allah davetçilerin davetine icabet edenlerin davetine bizzat kendisi icabet etmektedir. Öyleyse icabet edenlere icabet edilir. Allah Subhanehu'nun bu hakikati nasıl beyan ettiğini görmüyor musun? Kullarım sana beni sorunca haber ver ki işte ben muhakkak yakınımdır. Bana dua edince ben o dua edenin davetine icabet ederim. O halde onlar da benim davetime icabet ve bana imanda devam etsinler. Ta ki o sayede doğru yola ulaşmış olurlar. Bakara yüz seksen altı. Allah Subhanehu'nun davetine onların icabeti gerçekleştiğinde Allah'ın onların davetine icabeti gerçekleşir. İşte bu gerçek dinleyicinin can kulağıyla dinlemesinin hakikatidir. Allah yüce faziletlerin ve nimetlerin sahibidir. Allah Subhanehu bir başka ayette şöyle buyurmaktadır. O size kitapta Allah'ın ayetlerine küfredildiğini ve onlarla eğlenildiğini işittiğiniz zaman onlar bundan başka bir söze dalıncaya kadar yanlarında oturmayın. Çünkü o zaman siz de şüphesiz ki onlar gibi olursunuz diye bir ayet indirmiştir.
Nisa yüz kırk. Ayette geçen işittiğiniz zaman bölümünde tefekkür et. Her kim ki konuşması esnasında konuşulan mevzuyu can kulağıyla dinleyemiyorsa, o kimsenin konuştuklarıyla inkar vadisine düşüp düşmediğini bilemez ve dava ettiği şeylerde tasdik olunamaz. Yani sadece kulakların işitmesi hiçbir fayda vermez. Zira Allah şöyle bildirmektedir. Ve kendileri dinlemedikleri halde dinledik diyenler gibi olmayın. Bir başka ayette dinlemeyenler şöyle vasıflanmaktadır. Eğer onlara dua ederseniz duanızı işitmezler. İşitseler bile size cevap vermezler. Bir başka ayette şöyle nitelendiriliyorlar. Onlar bir sürü sağırdırlar, dilsizler ve körlerdir. Onun için düşünmezler. Bakara yüz yetmiş bir. Ayetlerimiz hakkında münasebetsizliğe dalanları gördüğün zaman onlar Kur'an'da başka bir sözle meşgul oluncaya kadar kendilerinden yüz çevir. En'am altmış sekiz. Allah, Kur'an ayetleri hakkında münasebetsizce dalanları dinleyenlerin o münasebetsizliği işleyenlerle aynı makamda olduklarını bildirmektedir. O münasebetsizlerle onları dinleyenlerin cezalarında bir olduğunu bu ayet ve başka ayetlerde anlaşılmaktadır. Niçin bunlar o münasebetsizlerle aynı makamda olacaklar ve onların cezaları da bir olacak? Zira Kur'an ayetleri hakkında münasebetsizce dalmakta münafıklardan başkası hoşlanmaz. Kur'an hakkında ileri geri konuşanları, kafirler ve onları gizlice sevdiklerinden ötürü münafıklar dinler. Zira inkar ehlinin İslam ve Kur'an ehline saldırmalarına ancak münafıklar razı olur. İşte bu hakikatlere binaen Allah Azze ve Celle Nisa suresinde şöyle buyurmaktadır. O, size kitapta Allah'ın ayetlerine küfredildiğini ve onlarla eğlenildiğini işittiğiniz zaman onlar bundan başka bir söze dalıncaya kadar yanlarında oturmayın. Çünkü o zaman siz de şüphesiz ki onlar gibi olursunuz diye bir ayet indirmiştir. Allah muhakkak ki münafıkları da kafirleri de cehennemde toptan bir araya getirecek olandır. Nisa yüz kırk. Sıddık ve ariflerle arkadaşlık eden ve onların güzel sohbetlerinde bulunan ve meclislerinde bulunmayı arzulayanlar da sıddık ve ariflere verilecek bütün hayır ve sevaplarda ortak olurlar.
Üçüncü mertebe. Onlar öyle bir topluluktur ki onlarla arkadaşlık edenler şaki olmazlar. Öyleyse kişi arkadaşlık ettiği kimsenin ahlakı üzere olur. Zira arkadaşına olan muhabbeti onu dinlemeyi ve onunla beraber bulunacağı mecliste olmayı doğurmaktadır. Allah Resulü bu hakikate şöyle işaret eder. Kişi sevdiği kimseyledir. Arkadaşlık yapmanın hikmeti de işte budur. Allah Resulü aleyhissalatu vesselam hem dünyada hem de ahiretteki birlikteliğini kastetmektedir. Kişinin dünyada sevdiği kimseyle olacak birlikteliği taat ve şer'i adaplara riayet etmekle gerçekleşir. Ahiretteki birlikteliği ise inayeti ilahiyeye mazhar olmak ve kurb-i şuhudiyeye nail olmakla oluşur. Duyduğu ilahi emir ve yasakları hayatına geçiremeyen kimse, akıllı olduğunu iddia etse, onun bu iddiası yalandan başka bir şey değildir. Bu mübarek işitmeye özgün keramet ve menziller vardır. Biraz daha önce bu konuyu işledik. Hasan Basri'nin bu türden nail olduğu kerameti yazmıştık. İşitmeye ait kerametler. Gerçek dinleyiciye has kerametlerden biri, o kimsenin hidayet ve marifet ehli olduğunun müjdesinin kendisine ilahi bir lütufla apaçık olarak beyan olmasıdır. İşte büyük keramet de budur. Zira o kimse hidayete erenlerden olduğunun müjdesini Cenab-ı Hakk'ın kabul ettiğini işittiğinden ötürü Allah'ın hidayet ehlini hangi sıfatlarla vasıflamışsa o onları can kulağıyla dinliyor ve o vasıfları taat ve imanda sebat etmek suretiyle icabet ediyor ve Cenab-ı Hakk'ın buyruk ve yasaklarına icabet edenleri neyle müjdeliyorsa o kimse o müjdeleri de can kulağıyla dinler ve kendisinin de müjdelenenlerden olacağını ümid eder. Bu açıkladığımız manaları anlamaya çalış. Zira bu insanın iki cihanda bahtiyar olması için çok güzel bir cevherdir. Bu cevherin güzelliğinden anlayanlar gayet azdır. Hiçbir şey yapamasan da bari bu mananın güzelliğinden dolayı onu anlamaya çalış. Allah Subhanehu bu mananın güzelliğini şöyle beyan eder. O kullarım ki onlar söze dikkatle kulak verirler de onun en güzeline uyarlar. İşte bunlar Allah'ın kendilerine hidayet ettiği kimselerdir. İşte bunlar temiz akıl sahipleri olanların ta kendileridir.
Bir başka ayette şöyle buyurulmaktadır. Haberiniz olsun ki Allah'ın veli kulları için hiçbir korku yoktur. Onlar mahzun da olacak değillerdir. Onlar iman edip takvaya ermiş olanlardır. Dünya hayatında da ahirette de onlar için müjdeler vardır. Halbuki iman ancak iman edilecek şeyleri işitip kavradıktan sonra gerçekleşir. Allah Resulü aleyhissalatu vesselam'dan rivayet edilen şu hadis o hakikate işaret etmektedir. Her kim güzellikler için yaratılmışsa o güzellikleri elde etmesi için kolaylıklar onun için hazırlanır. Başka bir ayette de aynı bu mana teyit edilmektedir. Bundan sonra kim verir ve sakınırsa, o en güzeli de tasdik ederse biz onu en kolaya hazırlarız. Ayet ve hadiste geçen hususların bir insanda tahakkuku ancak o hususların işitilmesi ve kavranmasından sonra mümkündür. Gerçek dinleyiciye has kerametlerden biri de ruh sahibi olmayan varlıkların konuşmalarını işitmektir. Bu varlıkların her birisine kendi mertebelerine göre harikulade konuşma yeteneği verilmiştir. Onların tenzih ve teşbihleri bu konuşmalara dahildir. Alemdeki bütün varlıkların aslında bu yeteneği mevcuttur. Ama bizler her ne hikmetse onların konuşmalarını işitip kavrayamıyoruz. Bu varlıklarda iki kısım olağanüstü olay mevcuttur. Bu olaylardan biri bizimle kaimdir, diğeri de o varlıklarla kaimdir. Olağanüstü olaylardan insana ait olanına gelince o da insanın o varlıkların hakikatini idrak etmesinden ibarettir. O olaylardan varlıklara ait olanına gelince o da onların keramet ve icaz suretiyle kendi kendilerine konuşmalarıdır. İşte bu vücut lisanıdır. Bu lisanı nebiler ve nebilerin gerçek varislerinden başkası anlayamaz. Bu keramet nasıl zuhur ederse etsin, Allah Subhanehu varlık aleminde zuhur ettirdiği bu kerametlerle insanı dinde istikamet üzere olmaya rağbet ettirmektedir. Öyleyse olağanüstü olayların varlık aleminde zuhurunun faidesi bizzat bizlerin her halükarda dosdoğru olmak şiarını edinmemiz içindir. Allah Resulü aleyhissalatü vesselamın son mirası bu tür olağanüstü olaylardır.
Onun varislerinin de veraset sırrına binaen Allah Resulü'nün hayat tarzıyla hayatlarını düzenlerler ve onlardan da bu tür harikuladeler sudur eder. Allah Resulü'nün avuçlarındaki taşların tesbihi, hurma kütüğünün inlemesi, taşların ona selam vermeleri ve zehirlenmiş koyunun pişirildiği halde dile gelmesi anlattığımız olağanüstü olaylardandır. Yazacağımız ayet geçen hakikatleri ne güzel izah eder. Yedi gökle yer ve bunların içinde bulunanlar onu teşbih eder. Hiçbir şey hariç değil, hepsi ona hamd ile tesbih eder. Fakat siz onların tesbihini iyi anlamazsınız. O hakikaten halimdir, gerçekten yarlığıyıcıdır. İsra kırk dört. İnsan varlığının hakikatini bildiği zaman kendisine bütün mevcudatı müşahede edeceği bir hal peyda olur. İnsan o durumda mevcudatın tamamını Zeyd ve Amer gibi konuştuğunu görür. Bütün alemlerin teşbih ettiğini duyar. Onların konuşmalarını hal sahibi anlar. Bazı münkirlerin iddia ettiği gibi bu anlamak hal ile sağlanmaz. Öyle münkirler ki tarikatte hiçbir şey tatmamışlardır. Halin şahitlik ettiği kimsenin işitmesi ve anlaması doğrudur. Yoksa mevcudatın konuşmalarını hal ile duymak ve anlamak doğru değildir. Şayet sen onların konuşmalarını bizzat kendileri konuşmadığı halde işitirsen, işte bu işitmen hayalinin kuvvetidir. Bu kuvvetse sende mevcuttur. Halbuki sen o kuvveti senden hariç olduğunu hayal etmektesin. Bahsi geçen münkirler bu hale işaret ederler. Onlar kendi hayal dünyalarında canlandırdıkları konuşmaları kendilerinin dışında varlıklara nispet ederler. Bu anlattığımız hal aslında zamanımızda keşif iddiasında bulunanların çoğunun halidir. Yalnız onlar bulundukları bu halin şuurunda değildirler. Allah Subhanehu'ya hamdü senalar olsun. Bütün bu halleri biz yolun başındayken kendimizde müşahede ettik. Gerçek dinleyiciye has kerametlerden bir diğeri, bu makam sahibinin ilhamla konuşan kimse olmasıdır. Yalnız Hazreti Semi de kendisine ilhamları haber verenleri görmez. Şayet onları görse artık bu görme onun Hazreti Basar'daki tahakkukundandır. Öyleyse işitmeyi ilhama mazhar olanların muhaddes mertebesine ilhak etsin ve sana gizlice halleri iletsinler. Böylece sen hitapları ya bedihi veya senin suallerine cevap olarak işitir olursun.
Artık ilhamı sana getirecek varlıkların selamlamalarına da karşılık verirsin. Allah'a hamdler olsun ki biz bütün bunları müşahede ettik. Birçok güvenilir kimseler bana Ebul Abbas'ın muhaddes olduğunu söylediler ve muhaddeslikle ünü her tarafa yayılmıştır dediler. Muhaddes, ilhama mazhar olan kimselerdir. Gerçek dinleyiciye has olan kerametlerden biri de Sariye'nin Hazreti Ömer'in Medine'deki konuşmalarını işitmesidir. Halbuki Sariye'nin bulunduğu yer İran topraklarında bir bölgedir. O yerle Medine arasında birkaç günlük mesafe vardır. Öyleyse kendisinde hitabın bulunduğu bütün kerametler anlattığımız bu bölümdeki kerametlere dahildir. Şayet başka bir şey hitaptan ziyadeleşirse o vakit o ziyadeleşen şey başka bir hazretin tahakkukundan oluşmuş bir keramettir. Onu araştırdığın zaman bulursun. Allah subhanehu adetleri bize göre birbirine bağlamıştır. Hikmet gereği eşyanın arasındaki münasebette böyle olmasını iktiza etmektedir. Durum böyleyken aklen bu münasebetin iktiza ettiği şeylerde değişim olabilir. Bu anlattıklarımız salim olarak gerçekleştiğinde bütün bunların olması mümkündür. Fakat bu tür kerametlerin varlığı şart değildir. Bilakis tahkik ve vilayet bu kerametler zuhur etmese de olabilir. Biz bu kitapta kulak ve işitme güdüsünün mertebelerini izah etmeyi kastettik ki, şayet bir kimsede bu güdüyle alakalı bir keramet zuhur ettiğinde o kerametin kendine nereden geldiğini ve o kerametin Hazreti Vücudiye'de hangi makamdan olduğunu bilsin. Artık bu makamatlara ait olan menzillerin izahına geçme vakti geldi. Öyleyse biz de o menzilleri açıklayalım. Bu uzvun menzilleri. Bu menzillerin peyda olmasının sebebi aslisi, işlediğin amellerinde hangi makamda olursan ol, işittiğin veya gördüğün veya konuştuğun şeylerde tahkik yapmana engel olacak manilerden zihnini boşaltmandır. Bütün bu meşgalelerden zihnini boşaltırsan, o zaman işittiğin veya gördüğün şeylerin hakikatine vakıf olursun. Zihin, boş meşgalelerden işitme güdüsünün ilhamlara mazhar olması için boşaltılmazsa, bedenin uzuvları ilahi ahlakla ahlaklanmaz. Bedenin uzuvları ilahi ahlakla ahlaklanmadığında tahkik gerçekleşmez.
Tahkik için birbirinden üstün çok makamlar vardır. Menziller diye tabir ettiğimiz aslında tahkike ait olan makamlardır. Öyleyse ey evlat, senden istenilen hakikatler için çalış. O hakikatlerden biri, işitme güdüsü ilhamlara mazhar olması için zihin ve gönlünü boş meşgalelerden boşaltmandır. Zihin ve kalbini boş meşgalelerden boşaltırken hangi makamda olursan ol, durum değişmez. İster yalnız başına ol, ister topluluk içerisinde. Şayet topluluklara katılmak sana zarar vermiyorsa ve onlarla birlikte olmakla bir takım ilhamlara mazhar olursan, onlarla oturup arkadaşlık yapmanda hiçbir sakınca yoktur. Eğer onlarla arkadaşlık etmekte hiçbir ilhamla mazhar olmuyorsan, derhal halvete çekil. Bu durumda halvet en güzel arkadaştır ve halin istikamete girinceye değin halvetten çıkma. Ey evlat! Araz-ı lazımın cevhere imtizacı gibi işitmek seninle imtizac ederse, o vakit ne topluluk ne de başka bir şeye aldırış etme. Vakta ki sen bütün menzillerine ulaştın, Cenab-ı Hak seni inayetiyle korumasına alır ve sana olan hitabın dışındaki bütün hitapları senden uzaklaştırır. Ta ki o hitaplar idrakini perdelemesinler ve senden sana olan ilahi hitaplar bulunduğun makam nispetince menzil menzil, hal hal ve tabaka tabaka olmaya intikal eder. Onlara ne oluyor ki işittiklerine iman etmiyorlar? Onlara Kur'an okunduğunda onlar secdeye gitmezler. Cenab-ı Hak kendilerine yerleştirdiği sır ve hikmetlerle onları çağırıyor. Böylece onlar kulluk etmenin hakikatini tanırlar. Bu tanıma Hakk'a secde etmelerini vacip kıldı ve kendi zatlarına olan nüzulü sağladı. Artık bu tarzda Allah'ın işitici olduğunu anlamak nimetiyle rızıklanırsın. Senin gizlice veya halinle nida ettiğin hiçbir şey yok ki nida ettiğin şeylerin ruhu hibe edilmesin. Senin ondaki hazzın nedir? Onların da varlıktaki hazları nelerdir? Ve varlık aleminde onlar kaç mertebeye ayrılmaktadır? Bunların hepsi sana ilahi bir nimet olarak verilir. Böylelikle işitmenin çeşitlerinden devamlı tarzda terakki edersin. İşitmenin çeşitleri de insanda mevcut olan Muhammedi makamlardan ibarettir. Bu terakki, bu hayatta senin için takdir edilen mertebeye ulaşmanla son bulur.
Takdir edilen mertebeye ulaşmak, yaratılış kanunlarındaki ilahi makamları makam makam geçip gitmekle ve her bir makama has sesleri işitmenle gerçekleşir. Artık bu sıfat, kelam-ı kadimi işitmedikçe senden ayrılmaz. Zaten Allah varlığından irade ettiği hakikat seni kelam-ı kadimi işitmendir. Eğer elersen ki yarın herkes Allah'ın kelamını işitecek, o zaman bana verilen özellik ne olacak? Zira o gün işitme fiilinde herkes ortak olacak. Sen bil ki sana anlattıklarım doğrudur. Fakat sadece faide ve özellik tanınması Hakk'ın bizimle olan konuşmasına ait değildir. Aslında faide bizim Hak'la yapacağımız konuşmada ve Hak'tan anladıklarımızdadır. Lezzetse anlayışlarımızın nispetincedir. Öyleyse kıyamet gününde üstünlük ve fazilette herkesin birbirinden ayrı ayrı oluşları vakidir. Hiç şüphesiz Hakk'ın has yaranları diğerlerinden temyiz edileceklerdir. Her ne kadar orada herkes aynı şeylerle muhatap olsalar da mertebeleri nispetince lezzette farkları olacaktır. Her zümre nezdlerinde olanla ferahlanırlar. Kendi varlıkları perdelerinin ötesinde işitmesiyle tahkike eren herkes, tahkikteki erdiği mertebenin nispetince ahlakında güzellikler tezahür eder. Öyleyse ey evlat, hangi zümrede olmaklığın irade edilmişse sen de o zümreye girmek için çalış. Herkesin bir zümrede olması irade edilmiştir. Her bir zümrenin fertlerinin mükellef kılındıkları vazifeleri ihtiyar etmeleriyle ve o vazifeleri yerine getirmekle birbirinden ayrı ayrı zümreler oluşur. Muhakkik kul, Hak kendisini işitinceye değin hakla işitir. Hak onun işitmesiyle işitir, öyle olur ki kul, Hakk'ın sıfatlarının hakikatinde mevcut mefkuttur. Allah sıfatlarının hakikatlerini bizlere tahkik ettirsin. Amin.